Gel. Didem.
Ya e, amca ben sana bir şey söylemek istiyor.
E, söylesin yani söyle.
Amca ben Deutschland'a geri dönmek istiyor.
Olmaz öyle şey Didem. Abim zaten her gün Kazakistan'dan arayıp duruyor. Almanya'ya annenin yanına gittiğini öğrenirse beni kıtır kıtır keser şerefsizim.
Ama amca ben Almanya'yı çok özledi. Yani aile özledi, arkadaşı özledi. Herkesi çok özledi. Sonra ben ve kendi yatağımda mışıl mışıl uyumak istiyor. O yüzden de pasaportu geri istiyor.
Nein Didem. Unmöglich. Abime söz verdim biliyorsun. Hiçbir yere gidemezsin.
Ben de kaçarım.
Pasaportun bendeyken hiçbir yere gidemezsin. Ayrıca İstanbul'un nesi var? Taşı toprağı altın şerefsizim. Sen Almanya'da tezgah açıp limon satabilir misin? Satamazsın. Ama Türkiye'de her şeyi yapabilirsin. Gözlerini aç, gözlerini. <laughs>
Ya amca beni niye anlamıyorsun? Beni kimse anlamıyor. Ben gitmek istiyor diyor.
Gel bakalım yavrum.
Uf, amca.
Canım hadi canım. Ben eşeğimi sağlam kazığa bağlayayım da ne olur ne olmaz.
Buyurun amirim, beni mi çağırdınız?
Eşek dedim. Keçi demedim. Keçi.
Keçi amirim.
Şire.
İşte Osmanlı İmparatorluğu böyle dimdik ayaktayken temelinin sağlam olmamasından dolayı sallanmaya başladı. Ve de tabii ki yıkıldı. Bu Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılma sebeplerini genellersek kadınların saray işlerine karışmaları, kapitülasyonlar... Bu... Gel.
Affedersiniz öğretmenim. Dersinizi böldüm.
Ne oldu, neyin var senin?
Yok bir şeyim öğretmenim.
Var bir şey var. Var bir şey. Sen otur bakayım Sedat, yerine geç. Açın kitaplarınızın Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılma sebepleri kısmını. Çalışın, gelince ben anlatacaksınız. Gel bakayım. Çalışın.
Tamam, ne oldu söyle bakayım bana, niye ağlıyorsun?
Afet öğretmenim. Ben çok mutsuzum. Ben Deutschland özledi, arkadaş özledi, anne özledi. Herkesi çok özledi.
E, tamam ama ağlama, buluruz bir çaresini.
Ben ne yapacak şimdi bilmiyor. Pasaport amca da. Amca geri vermiyor. <laughs> Ben annemi istiyor.
Tamam, tamam ay çok iyi anlıyorum seni. Annesizliğin ne demek olduğunu benden daha iyi kim bilebilir. Tamam, amcandan alacağım ben pasaportu, merak etme.
Ya gerçek alacak mısınız?
Alacağım, tamam. Iy, tamam. Ama bak, bir iki günlüğüne gidip geleceksin, tamam mı? Burada eğitimine devam etmeni istiyorum. Söz mü?
Ya söz.
Söz mü?
Söz.
Hah, tamam. Şimdi git yüzünü yıka, bir daha böyle ağlarken görmeyeyim.
Çok teşekkür ederim.
O da benimle evlenmek istiyor, anlamıyor musun be adam?
Hayır babacığım, istemiyor. Ben kendisiyle konuştum.
Hadi oradan yalancı, istemiyormuş. Bal gibi de istiyor.
Babacığım niçin yalan söyleyeyim size? Zaten birazdan kendisi de gelip söyleyecek.
Göreceğiz bakalım. Göreceğiz. Ben bir kadının neyi isteyip istemediğini gözlerine bir bakışta anlarım. Afet Hanım beni istiyor, o kadar.
Ah.
Oo Afet Hanımcığım hoş geldiniz. Biz de zaten şimdi tam sizden bahsediyorduk.
Ee, efendim galiba Didem'in pasaportu sizdeymiş.
Pasaportu mu? Ha evet, bende ne olacak?
Ben onu biraz rica edebilir miyim sizden?
Hayır efendim, edemezsiniz. Hayatta o pasaportu size veremem. Eğer o pasaportu size verirsem Erman abim beni dolmalık kabak gibi oyar şerefsizim.
Başınıza kötü bir şey gelmeyecek. Yani bir haftalığına istiyorum pasaportu. Bir hafta sonra ben size tekrar geri vereceğim onu.
Anlamadınız galiba. Vermem diyorum. Olmaz diyorum.
Ay bana hiç güvenmiyor musunuz?
Ben hayatta babama <clears throat> yani hiç kimseye güvenmem.
Öyle mi? Siz benimle evlenmek istiyorsunuz değil mi?
Hem de nasıl? Evet.
E o halde gelin bu akşam beni isteyin.
Aman Allah'ım.
Bekliyorum. Sizinle akraba olmayı hasretle bekliyorum. Görüşürüz.
Yahu saçmalamayın ne olur.
Nereye? Nereye?
E, Afet Hanım'la bir şey konuşacaktım baba.
Nereye? Akşam istemeye gideceğiz ya, orada konuşursun. Acelen nedir? Geç otur yerine. Hadi. Geç.
Peki baba.